Şimdi neden bahsediyoruz? Huzurlu bir hayattan bahsediyoruz. Huzurlu bir hayattan bahsediyoruz. Huzurlu hayat işte Allah'ın kurallarına uyulduğunda Allah sizin içinizde yaratacak olmuş olduğu bir hayattır. Yoksa madde imkanıyla değil. Şimdi bakalım, düşünelim. Huzurlu bir hayata engel olan. Mesela ben şimdi düşünüyorum, bu insanların mutlu olması mümkün değil. Zaten İslami hayat yok. Bir taraftan futbol takımı tutan bir adam düşünün. Fanatik veya değil ama futbol takımının maçlarını izliyor ve o takım galip geldiğine seviniyor, mağlup olduğunu üzülüyor. Şimdi ligde kaç tane takım var? Kaç? 20'ye mi çıktı? Tamam, 20 artık neyse, 19, 18, 17. Bu adamın tuttuğu takım işte hani Türkiye'de 4 büyükler var diyelim. Kaç yılda bir buna şampiyonluk gelecek? Efendim her sene gelmiyor. 2 yılda bir de gelmiyor. Bazen belki 2 yıl üst üste olabiliyor. Şimdi bu adam takımı şampiyon olmadığını üzülüyor. Veya her hafta sonu takımı efendim mağlup olduğunda üzülecek, doğru mu? Galip geldiğinde sevinecek. Adamın hayatta sevindiği ve üzüldüğü şeyler bunlar. Şimdi bu adam nasıl mutlu olabilir? İç huzuru nasıl yakalayacak bu adam? Adam dizi seyrediyor. Dizi. Bugün insanlar dizideki karakterlerin dertleriyle dertlenir oldular demiştik hatırlarsanız. Şimdi onu vurdu, acaba haftaya ne olacak? Efendim şu olacak, bu olacak derken o ayrı bir dert. Hayatında devamlı surette, devamlı AVM'ye giden bir adam mutlu olabilir mi? Gürkan abi sana soruyorum. AVM'ye giden bir adam mutlu olabilir mi? Mümkün değildir ha. Neden? Ya kardeşim bir şeyi aldın, iki şeyi aldın. Üçüncüyü gördün istiyorsun. Dördüncüyü gidene kadar her tarafı gezmek zorundasın ve her gördüğünü nefis ister mi? İster. Dolayısıyla oradan çıkarken aslında mutsuz ayrılıyorsun. Ne diyorsun? Mutlu musun? Çok güzel aldım ama bir üst modeli keşke alabilseydim ama pahalıydı diyorsun. Ve için, aklın, her şeyin orada kalıyor. Bu adam AVM'den çıkarken kalbini orada bırakan bir adamın namazdan huzur alması mümkün değildir. Anlatabildim mi? Ekranda 90 dakika takımını izleyen bir adamın, ruhunu, bedenini orada yoran bir adamın takım galip gelsin, mağlup olsun hiç fark etmez. Asla mümkün değildir. Adamlar hayatlarını futbola göre mesela adam şekillendiriyor. Takımı için yapmadığı harcama yok. Bu adam takım yenildiğinde sen düşünebiliyor musun? Ben şimdi kendimden hatırlıyorum yani. Daha küçükken ergenlik döneminde takım tutuyorduk efendime söyleyeyim. Mağlup olduğun zaman da pazar günü ise maç, pazartesi salı gidiyordu. Huzursuzluk, okulda dalga geçecekler efendim. Bir de öyle bir şey var. İnsanların etrafında dalga geçmesi var. Takım galip geldi biri bir. Adamlar, koca adamlar tartışıyorlar futbol takımı. Şöyledir, böyledir, bilmem nedir falan filan. 2 gün gidiyor bu. Hafta gitti. Bir de ne dedik? Sabah namazı yoksa güne nasıl başlıyorsun? Son derece sıkıntıyla başlıyorsun. Namaz yoksa, erken kalkamamışsan bunların hepsi nedir? Baştan sona sıkıntıdır işte.